Bikmye, bikmye apak tenkou yezio. Mmm, apke nan. Bikmye apak. Chou, apak, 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 apak. Erkek. Düzne, <laughs> seninki geliyor. İşte erkek buna derler. Yürüyüşe bak. Havası acaba? Ondaki hava otomobil lastiğinde de Aa. var. Bastığı yeri titretiyor. Sen ona bak. Gelenlere bak, Fatma! Ne var acaba? Ne olacağı belli, Hüsnü'yle dövüşecekler. Ne söylemişti, unuttun mu? Sana yan bakanı, kese kağıdı gibi patlatacaktı. Gelenler sana yan bakmış olmalı. Ama Hüsnü onları çattır çutur yer. Beş kişiyle başa çıkamaz, Hüsnü'yü iki saniyede pestil ederler. <laughs> yan baktınız ha? Evet, ben yan baktım. Hangi gözünle? Sağ gözümle. O gözüne bir çakayım da bir daha göremeyesin. Heh. Çak da görelim. Çakayım da gör. <Gülüyor> <Gülüyor>